Merhaba, Kocaer Çelik üzerine sizinle paylaşılan kaynakları e, masaya yatırdığımız bu özel incelemeye hoş geldiniz. Hemen başta bir hatırlatma yapalım. E, bu tür analizleri kaçırmamak için kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Şimdi başlamadan önce o klasik ama çok önemli uyarımızı yapalım. Bu sohbetimiz kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değil. Hani bunu netleştirelim. Tamamen e, sizinle paylaşılan, yani herkese açık verilere ve bizim kişisel yorumlarımıza dayanıyor. Finansal bir karar almadan önce mutlaka ama mutlaka kendi araştırmanızı yapın ya da bir bilene, bir uzmana danışın. Biliyorsunuz piyasalar riskli yerler, ana paranızı kaybetme ihtimali her zaman var. Peki Kocaer Çelik'te son durum ne? Şöyle bir bakalım. Elimizdeki verilere göre hisse yaklaşık on altı T L'den on iki nokta beş T L civarına kadar bir gerileme yaşadı. Orada bir dip arayışı vardı sanki, değil mi? Son günlerde ise on üç nokta altmış dokuz T L'ye doğru bir e, tepki görüyoruz. Asıl merak edilen soru şu tabii. Bu kalıcı bir dönüş mü acaba, yoksa düşüş trendi içinde sadece kısa bir soluklanma mı? Gelin verilere biraz daha yakından bakalım şimdi.
Şöyle başlamak lazım ki de genel piyasa nasıl? BIST yüz endeksinde biliyorsunuz bir süredir dalgalı bir seyir var. Özellikle demir çelik sektörü de e, küresel emtia fiyatları, bir de şu meşhur Çin verileri yüzünden baskı altında kalıyor. E üstüne bir de küresel faktörler var tabii. İşte Fed ne yapacak, faiz beklentileri, Avrupa'da resesyon konuşuluyor. Bunlar Kocaer gibi hani döngüsel dediğimiz hisseleri doğrudan etkiliyor maalesef.
Peki göstergelere indiğimizde orada bir ışık var mı? Mesela e, C C I yani emtia kanal endeksi eksi yüz seviyesinin altından yukarı doğru bir hareket yapmış. Şu an eksi on üç civarında. İşte burası biraz ilginçleşiyor sanki. Bu ne anlama geliyor olabilir? Yani kısa vadede satış baskısı azaldı mı? Yoksa alıcılar mı biraz cesaretlendi? Ne dersiniz?
Orada e, biraz temkinli olmak lazım diye düşünüyorum. Evet, C C I'da bir toparlanma sinyali var gibi duruyor ama gösterge hala sıfırın altında. Yani trend tam olarak pozitife döndü demek için e, bence erken. Diğer yandan R S I'ye bakalım, göreceli güç endeksine. O da kırk beş sıfır dört seviyesinde, yani ne al diyor ne sat. Tam bir kararsızlık bölgesi. Piyasa adeta ben daha karar vermedim diyor. Burada aslında ilginç olan şey de bu. Göstergeler bazen böyle farklı sinyaller verebiliyor. Biri biraz umut veriyor, diğeri dur bakalım diyor. Bu da bize neyi gösteriyor? Tek bir göstergeye bakarak karar vermek riskli olabilir. Resmin bütününe odaklanmak lazım.
Hmm, anladım. Bir de şirketin kendi iç dinamikleri var tabii. Kap haberlerine baktınız mı? Orada yeni yatırım planları, borçluluk durumu gibi şeyler konuşuluyor. Bunların hemen fiyata etkisi olmasa da orta ve uzun vadede beklentileri şekillendirebilir, değil mi?
Kesinlikle orta uzun vade için önemli gelişmeler olabilir bunlar. Takip etmekte fayda var.
Bu arada ufak bir araya gireyim.
Eğer bu detaylı analizler hoşunuza gidiyorsa, yani sizin için hazırlamaya devam etmemizi istiyorsanız, e, küçük bir hatırlatma yapayım. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve tabii ki en önemlisi kanalımıza abone olmayı unutmayın. Vallahi destekleriniz olmazsa analiz yapacak motivasyonumuz kalmaz. Şaka bir yana gerçekten etkileşiminiz bizi çok motive ediyor.
Aynen öyle. Şimdi teknik seviyelere dönelim isterseniz. Orası da önemli. Yukarı yönlü hareketin devamı için o on dört buçuk T L direnci kritik. Ama sadece geçmesi yetmez, hacimli bir şekilde kırılması lazım oranın. Eğer bu başarılırsa o zaman bir sonraki hedef olarak tekrar on altı T L seviyeleri konuşulmaya başlanabilir. Fakat diyelim bu tepki zayıf kaldı, hisse tekrar aşağı döndü. O zaman on iki buçuk T L'deki o dip seviye tekrar test edilebilir. İşte o seviyenin altı biraz sıkıntılı olur, yeni bir negatif bölge açılır hisse için, öyle söyleyeyim.
Anlaşıldı. Yani özetle Kocaer Çelik tam bir karar aşamasında diyebiliriz. Kısa vadede bazı toparlanma emareleri olsa da trend döndü demek için e, henüz erken gibi duruyor. Hem Borsa İstanbul'un genel gidişatı hem de küresel demir çelik piyasasındaki gelişmeler çok yakından izlenmeli anlaşılan.
Kesinlikle öyle. Şu anki veriler, göstergeler, piyasa koşulları bize net bir yön göstermiyor açıkçası. O yüzden karar vermeden önce hem bu bahsettiğimiz kritik seviyelerin nasıl çalıştığını bir görmek, hem de genel piyasa havasını biraz daha koklamak en sağlıklı. Aceleci davranmakta fayda var.
Bu detaylı analizi bizimle birlikte yaptığınız için çok teşekkür ederiz. Gelecekteki incelemelerimizden, analizlerimizden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.
Peki, size de bir soruyla bitirelim o zaman. Sizce Kocaer Çelik'teki bu son hareketler e, düşüş trendi içinde sadece geçici bir tepki miydi, yoksa fırtına öncesi bir sessizlik mi yaşanıyor dersiniz?